Son olarak Hercai dizisinde oynayan Feride Çetin'in 2019 yılında evlendiği kanser hastası sinema yazarı sanatçı Murat Özer, yaşamını yitirdi. 56 yaşındaki Murat Özer, memleketi Adapazarı'nda son yolculuğuna uğurlandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. ATV ekranlarının reyting rekortmeni dizisi Hercai'de oynayan Feride Çetin, 2019 yılında sinema yazarı Murat Özer ile nikah masasına oturdu. Çetin, 2020 yılında da kızları Hayat'ı dünyaya getirdi. Bir süredir kanser tedavisi gören Özer, hayata veda etti. 56 yaşındaki Özer, memleketi Adapazarı'nda son yolculuğuna uğurlandı. Cenazeye sinema dünyasından çok sayıda yazar ve eleştirmen katıldı. Yaklaşık 2 yıldır beynindeki tümör nedeniyle tedavi gören sinema yazarı, eleştirmen, dergi yönetmeni ve program danışmanı Murat Özer, dün İstanbul'daki evinde fenalaşınca hastaneye kaldırıldı. Yoğun bakımda tedaviye alınan Özer, doktorların tüm çabalarına rağmen kurtarılamadı. Bugün memleketi Adapazarı'na getirilen Murat Özer'in cenazesi, Adapazarı Şeker Hilal Camisi'nde öğle namazının ardından kılınan cenaze namazı sonrası Adapazarı Emir Sultan -2 mezarlığında toprağa verildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.